İğne Oyaları Kiraz kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel desenli bir yazmanın üzerine ağır gösterişli bir iğne oyası modeli yapacağım. Hanımlar, desen bu şekilde, renklerimiz şöyle. Ben çok renk kullanmıyorum. Turuncu, yeşil ve şöyle beyaz ip kullanıyorum. Kırık beyaz. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Bu arada yazmamın markası Cenk marka. Şöyle üzerinde göründüğü gibi ben hemen modelimin yapımına geçiyorum. Bu arada iç tarafa doğru katladım. Modeli yaparken bu şekilde devam ediyorsunuz. Ben daha sonra keseceğim için bu şekilde kolay geldiği için yapıyorum. Sadece sizlere örnek göstererek kesiyorum sonra. O yüzden dediğim gibi hangi taraf kolay geliyorsa o taraftan yapıyorum. Ama siz takacağınız için veya satacağınız için diğer taraftan başlamanız gerekiyor. Hemen ipimi ilk zürafama sabitliyorum. Şöyle ileri zürafaya batarak bir zürafa oluşturuyorum. Bir tane daha. İki zürafamı yaptım. İlk zürafaya batıp geriye dönüyorum. Şöyle ileriye, tekrar geriye. Burada bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle ve aşağı iniyorum. Modelimizi tekrarlayalım. Hanımlar, arasındaki mesafeyi uzatmak isterseniz bu küçük dağlardan fazla yapın. Eğer çok uzak olmasını istemiyorsanız biraz daha sayılarını azaltabilirsiniz. Birkaç tane daha yapalım, gelelim.
Hanımlar bu şekilde 6 tane yapmış oldum. Şimdi birkaç tane zürafa yapalım. Zürafa sayısı da size kalan bir şey. Dilerseniz yakın, dilerseniz uzak yapabilirsiniz. Ben 4 tane zürafamı yaptım hemen. Hatta bir tane daha 5 tane yaptım. Bir tane atlıyorum. Geniş bir zürafa oluşturdum. Geriye döndüm. Burada dilerseniz 4, dilerseniz 5 tane pırpırla devam edebilirsiniz. Ben 5 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpıra batarak geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Geri kalanlara birer zürafa. İpim çok kısaldı bu arada. Şöyle geriye geliyorum. Burada yine bir tane pırpır, birer zürafa, devam ediyorum. Hanımlar ipimi değiştiriyorum. Çok kısaldı. Bakın ip değiştirdiğim zaman şöyle şuradan batıyorum. Şunu bu şekilde atarak buraya sabitliyorum. İpimi yavaş yavaş çekerek boyutunu ayarlıyorum. Ve burada fazla iplerimizi keselim. Şöyle bir de arkada fazla olan ipliğim var. Bu şekilde çok döm döm olmuyor. Şimdi buraya bir zürafa, pardon bir pırpır, kafam karıştı.
İleriye bir zürafa, tekrar geriye. Bu şekilde bitirmiş oldum. Dilerseniz burada koparıp devam edebilirsiniz. Dilerseniz aşağı inerek modeli devam edebilirsiniz. Ben ipimi buradan koparmıyorum çünkü sürekli ip değiştirmek biraz zor geliyor. O yüzden bu şekilde zürafayla yaparak iniyorum. Şöyle biraz daha kaydırarak aşağı iniyorum ve burada aynı şekilde 5 tane zürafa oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Burayı biraz daha farklı yapacağız. Şuradan ilk zürafama, pardon, pırpırıma batıyorum. Genelde burada pırpır yapıyorduk. Bu tarafta pırpırlarımızı yapmıyoruz. Pırpırsız dağımızı yapalım. Şöyle. Geriye ilk yaptığım zürafaya batıp geriye döndüm. Birer zürafa oluşturuyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum şimdi. Bakın şurada bir pırpır yapıyorum. Ve burada her sırada inerken birer pırpır yaparak iniyorum.
Dilerseniz bu arada bu dağlarınızda pırpır yapmaya da bilirsiniz. Yaprak olarak hazırladığımız için şart değil. Şöyle şimdi şuradan iniyorum. 5 zürafa yapıyorum ve 5 zürafadan sonra şurayı şurası gibi yapalım. Gelelim. Hanımlar, şuraya ipimi sabitliyorum. Bu arada şurayı bıraktım. Onu daha sonra yapacağım. Arka planda. Şuraya ipimi sabitledikten sonra hemen bu tarafa şöyle bir zürafa oluşturdum. Buraya batarak geriye dönüyorum. Ve burada 5 tane yaprak yapalım. Önce bu şekilde bir pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Devam edelim. Bir pırpır, tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Bu şekilde 5'e tamamlayıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde yapraklarımı yaptım. Şimdi hemen modelimizin son kısmını yapalım. Buraya batarak 3 tane pırpır yapacağım. İpimi sabitliyorum. Tepede 3 tane küçük pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpıra batarak şöyle geriye gidiyorum. Ortadaki pırpıra batarak bir tane zürafa. Ortadaki pırpıra batıp bir tane de çoğaltma yapıyorum. Son pırpıra batıp şöyle bir zürafa. Geriye gidiyorum. Tekrar orta pırpıra batıp bir tane, son pırpıra şöyle zürafa. Bu şekilde dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bir sıra daha çoğaltma yaparak devam edeceğim. Şöyle ortadaki zürafanın içine batıp çoğaltma yapıyorum.
Şimdi çoğaltma yapmadan devam edeceğiz. İlk zürafaya batıyorum. Şöyle ortadakine batıyorum. Sondakine batıyorum. Şimdi eksiltme oluyor. İlk zürafaya battım. Bir zürafamız kaldı zaten. Buna batarak geriye dönüyorum ve şöyle bitirmiş oldum. Hemen diğerlerini de aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar, modelimi bu şekilde bitirdim. Hem güzel hem de ağır bir model oldu. Bu model kesinlikle uygun yapılan modeller değil. Bu modelleri en az 3000 liradan yapabilirsiniz. Fiyat olarak yine işçiliğinize bağlı düşürüp yükseltebilirsiniz. Bence hem güzel hem de dediğim gibi gösterişli bir model oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.